Senden bir cevap bekliyorum. Ama bu sefer çok mühim. Efendi ol, doğru dürüst ver cevabını. Yok yok, öyle esip gürleme yok, yok. Ben bugüne kadar sen ne dediysen yaptım. Git dedin gittim, kal dedin kaldım. Şimdi bak, Adalet taş oyup lafını etti ya, benim aklım karıştı. Gitmem mi lazım, gitmemem mi lazım? Ya sırdaşımsın. Allah için de bana. Ne oldu? Bir soru sordum. Yerin göğün sesi kesildi. Ha, hissiyatım kabardı. Anlasana. Bir cevap versen ölürsün. Neyse bak ben kenar kenar gidiyorum. Cevabını bekliyorum. Allah'ın sulu bozuyor. İşte böyle ortada bırakır adamı. Sen ne bekliyorsun ki bundan? Dere dur neticede.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. İyi hadi otur oğlum, hadi bir çay vereyim ben sana. Çay ver.
Of of.
Adalet.
Ne arıyorsun sen burada?
E sen ne arıyorsun burada?
Ya ben e, mantar toplayacaktım.
Ha öyle mi? Ben de böğürtlenle daha çileği bakıyordum.
Bu mevsimde.
Elma ayva da olabilir. Yani Vesile sipariş etti. Reçel yapacakmış. Sana da yollarım.
Ay sağ ol, sağ ol. İyi oldu.
Laflasaydık. Orhan geldi ya. Dedim laf birikmiştir. Ya ondan ötürü şey ettim. Bu, buyur.
Ay, iyi bari.
Ne etmiş Orhan? Saçlarını papağan gibi boyamış. <laughs>
Bunu mu diyecektim?
Bizimkilere bahçeye çay toplamaya gidiyoruz derdik. Sonra arkadaşlarla ver elini Rize. Ey gidi günler.
Güzel günlerdi. Sen Almanya'daki amcanın arabasını çalardın. Yakamoza giderdik hep beraber. Size serbestti. Ama biz kızlar yakalanacağız diye odumuz kopardı. Gene de kaçardık. Cahillik işte.
Öyle deme. Genç idik. Ne güzel hayallerimiz vardı ileriye doğru.
İleriye doğru.
Ee, Adalet. Ben diyorum ki, nasıl desem acaba? E, olabilir bir şey. E, niye olmasın ki? Biz şimdi,
Biz şimdi evet.
biz ikimiz.
Help me! Help! İmdat!
E ne diyeceksin dede? Biz ikimiz evet.
Help me!
Dönüş Hanım.
Ha?
Dönüş Hanım! Ne ettin sen? Ne arıyorsun o derenin içinde? Dönüş Hanım! Dönüş Hanım! Deniz Hanım geldim! Geldim yettim Deniz Hanım! Ha, Deniz Hanım! Deniz Hanım! Ha, tut onu! Tut onu! Çek kendini! Çek! Ha, tut! Kabi tut! Kabi tut! Ha, tut! Ha, geldim! Badem! Orada ne işin var senin? Bak Badem ayılık etme. Yabancıdır. Misafirdir. Kibar ol. Badem! Hay! Hay! Hadi yürü git. Yürü git. Yeter. Dönüş Hanım, nasılsınız? İyi misiniz? Ha?
İyiyim, fena değil, evet. Teşekkür. Ama siz yaralı?
Ah.
Ha? Ne oldu?
Ah.
Ha? Ne oldu? Ne yapalım?
Bu kan benim mi?
Ne oldu size? Ha? Bu...
Yok yok yok, ha, hallederiz hallederiz.
E, ama enfeksiyon olur.
Önemli değil. E, hallederiz, hadi gidelim, kalk.
Pansiyonda ben sana dezenfekte edeceğim, okey? Ha? Hadi.
Ah. Ah.
Ya kedi gerisini görmüş ne büyük yaram var demiş. Bu mudur kesik? Koskoca adamsın ne mızıklanıyorsun? Bu kadıncağız ne yapsın? Evinden uzakta. Önce o azgın derenin elinden bir de senin ayından zor kurtarmış canını. Bak hiç ses ediyor mu? Etmiyor. Ne oldu?
Ne oldu?
Benim fotoğraf makine dereye gitti. Ben şimdi fark ettim. Oy! Abicim ne oldu sana? Şimdi duyduk.
İyidir, iyidir.
Kör nazar kör olsun vallahi nazardır bu. Dur ben devam edeyim. Ya dur ya.
Büyütülecek bir şey yok. Adalet başladı, o bitirsin.
Ha.
Yok. Ben gidip onu bulacak şimdi.
Ya dur ya. Dere seni önüne katıp götürüyordu. Ne makinesi?
Sen o derenin huyunu suyunu bilir misin? Bildin diyelim. Kim bilir nereye götürmüştür? Nereden bulacaksın? Buldun diyelim. Bakalım nasıl çalıştıracaksın? O çoktan bozulmuştu.
Ya ter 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 teran ya. Bir sus ağzın dursun ya.
He, kısaca havada bulut, sen bunu unut diyebiliriz. Yani üzerine bir bardak su içebilirsin.
No, teşekkür. Ben su içmek istemiyorum. Ben gidip makine bulacak.
Ama senin canın kurtulmuş. Gene çekiyorsun da. Nedir yani? Önce git ıslahını değiş. Dinlen biraz. Hadi.
Ya kadın ya koskoca ayının karşısında tık demedi. İki tane resim gitti diye beti benzi attı.
Badem'in yediği iki armut yüzünden senin de betun benzin atıyor.
Aynen öyle oluyor.
Ah! Ah!
Al.
Ah! Ah!
Ay. Ah, haydi bitti.
Üfle! Sen de!
Haydi bitti.
Sen de üfle, oraya bakma. Buraya.
E birader sen de yani üç günde nasıl halledeceksin ya? Hadi Evriye yengeyi hallettin diyelim. E neticede anandır. O yumuşayabilir.
Babandan umut yok diyorsun.
E yani o biraz vaktini alacak Orhan. Hazırlıklı ol. E araya bir yere de beni sıkıştırman lazım. La oğlum geldin geleli bir kafa kafaya verip oturamadık da.
Ya oğlum o kolay. Onu ben gitmeden bir akşam hallederiz. Şu bizimkiler olan meseleyi bir çözeyim.
Sen onu tek başına çözemezsin, benden sana söylemesi. Gerçi biri var. Biri var, bir araya girse belki bir şeyler olur.
Ali İhsan amca.
Yani istemeyeceğim tabii.
Gel gel gel.
Ne oldu?
Çak.
Ha böyle. Ha gel bir de. Ali istemeyeceğim tabii.
Baylar, kes lak lakı. Kaldır minibüsü.
Hadi ben gideyim.
Aa, bitti dedin gene açtın. Madem sarmayacaktın, bacılarımı neden yolladın?
Ya ben yollamadım. İneği var savup gelecek kadın. Herkes senin gibi işsiz güçsüz icat peşinde değil takdir edersin. Ya daha merhem süreceğim, yarayı saracağım ya. Ver kolunu. Ya ne acelecisin ya.
Ha yavaş.
Dur.
Ha yavaş.
Dur oynatma. Sen bir şeyler diyordun. Yaradan önce.
Kim, ben mi?
Ha, o dere kenarında mirin kirin bir şeyler yok. Eski günlerdi. Yok şöyle biz şöyleydik öyle bir şeyler.
Ha dedim galiba. Dedim mi?
Dedim evet, olurdu olmazdı.
Ne demiştim acaba? Ne diyebilirim ki? Ne dediysem da e, unuttum. Aklım kaldı.
Haklısın. Akıl mı kaldı? Aklın da yok, kafan da yok. Kafasızsın. Kafasızsın işte. Bak kendi ağzınla yakalandın. Kafa mı kaldı dedin ya, kafasızsın. Akıl mı kaldı, kafa mı kaldı? Al. O zaman bu da böyle. Şöyle güzelce saralım. Bu yetmedi. Başka yok mu? Ha. Şundan da şöyle üstüne koyalım. Ha çok güzel oldu. Haydi.
Ya bu oldu mu bu? Aa, koparacaksın kolumun kökünden. Minnacık bir çizik oldu sana bir yarık. Ben kendi yaramı kendim sararım. Al.
Al git kendi yaranı kendin sar. Kafa mı kaldı? Ne kafa? Kafa yok ki kafa kalsın. Kafa mı kaldı?
Geçmiş olsun Ali İhsan amca.
Nasıl geçsin? Ha bu senin teyzen başımıza oldukça hiçbir şey geçmez Orhan.
Duydum ki dereye düşmekle kalmamış, yaralanmışsın da.
Yok, e, ufak bir çizik. Ya, yani mühim değil. Ayrıca ben düşmedim, atladım. Girmediğimiz dere değildir neticede.
Hiç değişmemişsin Ali İhsan amca.
Ha, gidip de saçımı böyle papağan rengine boyatmaya hiç düşünmedim Orhan.
<laughs> Zaten herkes saçımı o kadar taktı ki yüzüme bakan yok. Halbuki ben yine benim daha.
Ee, doğru dersin da. Yani insanın kim olduğu saçının rengine mi kalmış? Orhan'sın.
Ama görüyorsun ki babam yüzüme bile bakmıyor. Ali İhsan amca sen babamın en yakınısın, can dostusun. Hani diyorum ki babamla bir konuşsana.
Orhan orada dur bakalım. Anandan babandan helallik almadan kapıyı vurup giderken düşünecektin onu. Baban senin saçının rengine kızmış değil. Gidişine, gidebilişine, dönmeyişine kızdı.
Bir ben miyim giden? Bu memleketin kaderi değil mi gitmek? Gideni beklemek.
Her gitmek bir değildir Orhan. Benim kızın yaptığının da seninkinden farkı yok. Bu yüzden ben babana hak veriyorum oğlum.
O kadar zor mu diyorsun? Anlatamaz mıyım?
Biz elimiz böğrümüzde yıllar yılı bekleyeceğiz. Tenezzül edip döneni bağrımıza basacağız. Yok öyle şey Orhan, yok.
Ben bir teyzeme bakayım.
Ha bak bak bak. Teyzenle çok iyi anlaşırsınız. O da sizlerdendir. Vaktiyle çekip gidebilenlerdendir. Bak, koş.